İstanbul için konuştuklarımızı yapabilecek miyiz?
Kardeş kendimiz için bir şey istemiyoruz. Ne yapacaksak insanlık için yapacağız zaten.
Ne kadar savaş, o kadar silah.
Siz hiç endişe etmeyin. O bizim işimiz.
Abi beni kızdırma, o silahı senin götüne sokarım.
Sebo, görüyün kardeş. Silah işine girdik. Gel bu yolda beraber yürüyek.
Bundan sonra yolun yolundur.
Bizde yemek yemediğin insanla ticaret yapılmaz diye ablamızdan öğrendik.
Seni fırlatma seni.
Kinini bilmeyen namusunu da bilmez Çeto.
Daha ağaç kavuğunda yetişmedik ha. Memlekette biz de varız.
Bal boncuk baba.
Ben izin vermezsem oyuncak silah dahi satamazsınız.
Senin de gücün yetiyorsa sattırma.
Bize ihanet eden o çakalları öldür. Onların silah pazarı sana kalsın.
Herkes ayık olsun babalar. Savaş başladı. Vallahi abi sonunda ne olacağı meçhul ama tarih bizim gibi delikanlıları yazacak.